Merhaba. Bugün size kitap alışverişimden bahsedeceğim. Aslında normalde ben bu kadar çok alıcı değilim bence. Ben çok fazla kitap almama kararı aldım. Çünkü kütüphanemde okumadığım birçok kitabım var zaten. Sonra kitap almama kararı aldıktan sonra kütüphanede okumadığım kitapları bazılarını okuyasım, yani çoğu bana sıkıcı, yani onları okumak istemiyorum bazen, bazı zamanlar. Turp doğradım da. <laughs> Ben bence ara ara almada bir sıkıntı yok. Özellikle şu an kendime hediye almak istedim doğum günüm olduğu için. Çünkü hiçbir arkadaşım bana hediye olarak kitap almıyor. <laughs> O yüzden böyle kendim hem küçük bir hediye almış olayım dedim. Hem de böyle okumak için beklettiğim kitaplar vardı. Yani en son toplu bir kitap ne zaman aldım hatırlamıyorum. Ama en son sadece Birlikte İyi Hissetmek kitabını almıştım. Şubat'ın başında. Onun dışında kitap almadım. Tamam. O zaman başlayabiliriz kitaplara. Sonunda konumuza geçebiliriz. Bir kitabımız var. Ben bu kitabı Amazon'da böyle kitap alacağım zamanlar sürekli bu sponsorlu bir şekilde görüyordum ve böyle sponsorlu şeyler görmek sanki o kitabın aşırı reklama ihtiyacı var, hiç satmıyor ve çok sıkıcı yeni yeni yazılmış kitapları benim bir süre önce çok ön yargım vardı. Ama şu an ön yargımı yendim. Okuyabilirim. Bunu da bir tane buradaki 3-4 kitabı sanırım ya da 2-3 kitabı bir tane YouTube kanalından gördüm. Bu kanal. O yüzden merak ettim ve okumak istedim. Bana çok şey anımsatıyor. Güney Kore. Ama alakası yok Güney Kore. Bilmiyorum neden öyle. Galiba izlediğim bir anime ile alakalı olabilir. 3 tane Murakami kitabı. Şu yazarlıkla alakalı olanlar. Bu da değil. <laughs> Öncelikle ben Murakami'nin şeyine, kitap içeriğinden çok yani kitaba ihtiyaç duyuyorum yani. Murakami okumak istiyorum şu an. Ama okumadığım kitabı almamıştı kitaplığımda. O yüzden bu bir ihtiyaçtı yani. Bu bir istek değildi ve yazarlıkla alakalı kitaplarını da çok merak ediyorum. Çünkü ben kurgusu olmayan kitaplara çok odaklanamıyorum. Rüzgar Şarkısını Dinle kitabında son kısmında yazarlıkla alakalı bir şeyler söylemişti. Yazarlığa nasıl başladığını. Aktarış biçimi benim çok hoşuma gitmişti.
O yüzden bu kitabı merak ediyordum. Şimdi Camus'tan bir kitap var. Bu arada bazı kitaplarım yamuk geldi. Görebiliyor musunuz? <laughs> Benim için çok büyük bir problem değil ama siz sorun edenlerdenseniz eğer söyleyeyim dedim. Bu kitapla alakalı çok bir bilgim yok. Zaten arkasını ben tam kitabın ortasında okurum hep. Arkasında okumadım o yüzden. Camus'un ne anlatacağını merak ediyorum ve bunu da okumak için heyecanlıyım. Şimdi mektuplar. Küçük Prens'in yazarının ve yazarın eşiyle arasındaki mektuplaşmalar. Aşırı seveceğime inanıyorum. Aşırı seveceğim, aşırı seveceğimi biliyorum. Ve arkasında şu kısmını okudum. Yani aslında bunu okuyabilirim çünkü kurgu değil. Genç bir gezgin prens, bir gül ve onun cam fanusu. İşte bu ilişkinin hikayesi. Ha, evet, bu kitabı da o YouTube videosundan sonra gördüm. Ve bu kitabı da. Evet, bu Güney Kore edebiyatından. Bu aralar çok okuyormuşum gibi hissettim. Kore edebiyatı beni içine çekti. Bakalım, merak ediyorum. Orwell'dan. Paris ve Londra'da Beş Parasız. Orwell'ın kendi hayatında yaşadığı bir dönemini aktardığı bir kitap diyebiliyorum. Orwell da benim için Murakami gibi bir yazar. Yani ben bazı yazarlara ihtiyaç duyuyorum. Yani dönem dönem okumam gerekiyor. O yüzden bunu da yakın bir zamanda okuyacağım. Çünkü bu aralar Orwell ve Murakami sevdam doğdu. Bu kitabımız. Bu kitabı ben 2 yıl önce Kırgızistan'da bir ablam tarafından duydum. Kitabı bir çırpıda bitirdiğini söylemişti. O yüzden ben de merak ettim ve şu an bir çırpıda kitap bitirme isteği içerisinde. <laughs> Yani aslında o istekten ziyade yani zaten 2 yıldır aklımdaydı ve ben de dedim ki neden ben almayayım ki. Kitaplarımız bu kadardı. Toplam 9 kitap. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.